DDA'nın yazımıyla devam ediyorum. Yine söylediğim gibi burada da bir yöntem göstereceğiz. Ama her zaman söylüyorum, mantığımı kullanmak en iyisi. İki tane DDA'mız var. Bağlaç ve haleki. Bağlaç cümleye dahi, bile anlamı katar. Yani örtülü anlam katar. Hatırlayalım örtülü anlamı. Cümlenin içinden yeni bir anlam çıkarmaktı. Ve bağlaç olan D'yi nasıl yazıyorum? Ayrı yazıyorum. Örneğimize bakalım. Söylediklerini de unutmam. Bu ne demek? Söylediklerini bile unutmam. Söylediklerini dahi unutmam. Yani örtülü anlam. Ne demek? Başka şeyleri de unutmam. Bunu da unutmam anlamında. O yüzden D'yi burada nasıl yazdım? Ayrı yazdım. Haleki olan D'da cümleye yer anlamı, bulunma anlamı, orada olma anlamı katar. Annesinin gözlerinde korku var. D burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bana korkunun olduğu yeri bildiriyor. Annesinin gözlerindeymiş. O zaman bitişik yazdım. Notumuz var, söylemiştik. DDA'yı cümleden çıkarıyorum ve cümleyi okuyorum. Unutmayalım ki de ler eklediğim zaman ne yapıyordum? Sadece o kelimeyi okuyordum. Burada cümlenin tamamını okuyorum. Anlamlı olursa ayrı, ki'nin tam tersi. Anlamsız olursa bitişik. Kitapların bende yeri ayrıdır. D'yi çıkardım cümleden. Kitapların ben yeri ayrıdır. Saçma sapan bir şey oldu. D'yi bitişik yazdım. Modaya ben de uydum. Modaya ben uydum. Evet, bu anlamlı. Evet, cümle biraz kısıtlı ama anlamlı. O zaman ayrı yazdım. Burada çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. Sırf bu kuralı uygulayıp soruyu yanlış yapın diye D nokta nokta D, yani iki tane D'yi ard arda kullanır. O zaman bu kural devre dışı kalır. Hemen örneğimize bakalım. Bu konuyu ben de anlamadım, sen de. D'leri çıkaralım cümleden. Bu konuyu ben anlamadım, sen. Saçma oldu gördüğünüz gibi ama bunlar bağlaçtır, haleki değildir. Çünkü adı üzerinde bağladı. Neyi bağladı? Ben ve seni bağladı. Ben de anlamadım, sen de anlamadın demek istiyor. İşte burada mutlaka mantığımızı kullanacağız arkadaşlar. Yine karıştırılan bir konu ikileme ve pekiştirme. Aradaki farkı bilelim. İkilemede bana iki tane ayrı ayrı kelime lazım.
Bu kelimeler anlamlı olabilir, eş sesli olabilir, anlamsız olabilir, fark etmez. Ivır, zıvır. Bakın farklı kelimeler. Ses, seda, ileri, geri, az, çok. Bunların her biri birer kelime. Hızlı, hızlı, yalan, yanlış. Gördüğünüz gibi bunların her biri birer kelime. Ama pekiştirme nasıl olur? Pekiştirmede tek bir kelime var. Unutmayalım. O kelimenin önce yarısını alıyorum. Sonra kelimenin tamamını alıp birleştiriyorum. Mesela kıpkırmızı kelimesini nasıl oluşturuyorum ben? Önce kırmızının birinci ünlüye kadar olan yerini alıyorum. Yarısını, k. Sonra kelimenin tamamını yazıyorum. Arada bir boşluk bırakın. Kırmızı. Araya MPRS'den birini ekliyorum. Kıpkırmızı. Buna pekiştirme denir işte. İkileme ayrı, pekiştirme bitişik yazılır. Sapasağlam. Nasıl oluşturdum? Sağlam kelimesini önce böldüm. Sağ birinci ünlüye kadar aldım. Boşluk bıraktım. Kelimeyi tekrar yazdım. Araya MPRS'den birisi. Sapasağlam. İkilisinin farkını anlayalım. İkilemede farklı farklı iki tane kelime lazım bana. Pekiştirmede bir kelimenin yarısı artı kelimenin hepsi lazım. Şimdi ki'nin yazılışına geldik. Ki'nin yazılışında ve D'nin yazılışında herkesin bildiği bazı yöntemler var arkadaşlar. Onlara da değineceğim. Ama benim her zaman söylediğim bir şey var. Bu ikisinde yani D ve K'de her zaman mantığımızı kullanmak bizi %100'e götürür. K'de 3 tane ki var arkadaşlar. Sıfat olan ki, zamir olan ki ve bağlaç olan ki. Sıfat olan ki adı üzerinde bana sıfat görevi görecek. Yani ne olacak? Önündeki ismi niteleyecek. Ve genellikle sıfat olan ki'nin hemen önünde DE/DA ya da TTA olur. Burada önündeki ismi nitelediğini neredeki ya da hangi sorularını sorduğumda cevap almakla buluyorum. Bahçedeki ağaçlar. Ki'yi gördüm burada. Önünde ne var? Ağaç. Sordum. Neredeki ağaçlar? Bahçedeki. O zaman bu sıfattır. Ve sıfat olan ki nasıl yazılır arkadaşlar? Bitişik yazılır. İçimdeki yara. Bakın yine önünde D var ki. Neredeki yara? İçimdeki yara. O zaman buradaki ki sıfattır ve bitişik yazılır. Niteledi. Okuldakiler. Burada adlaşmış bir sıfatı örnek verdim. Bilerek bu örneği verdim arkadaşlar. Yine önünde daha var ki. Adlaşmış olduğunu nereden anladım? Önündeki bir isim diye düşünüyorum. Okuldaki öğrenciler. Neredeki öğrenciler? Okuldaki öğrenciler. Sıfatı önündeki ismi niteleyip nitelemediğine göre buldum ve bitişik yazılır dedim. Zamir olan ki bu sahiplik bildirir. Buna ait, bununki, benimki yani bana ait, okulunki okula ait, sınıfınki sınıfa ait, ülkeninki ülkeye ait. Bu zamir olan ki de yine hep aynı şekilde kullanılır, aitlik bildirir ve zamir olan ki de nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Bağlaç olan ki bağlama görevi görür. Adı üzerinde bağlaç cümleleri de bağlayabilir, direkt bir kelimeyi de bağlayabilir. Sen ki devamını getirebiliriz. Tut ki devamını getirebiliriz. Erken gel ki gidelim. Mesela buradaki ki'nin sıfat olduğunu bir düşünsenize arkadaşlar. Önündeki hiçbir ismi nitelemez ki bu ki. Veya zamir olduğunu düşünelim. Ben şöyle diyebilir miyim? Tut ki tuta ait. Olmaz. O zaman burada mantığımı kullanmak beni her zaman doğruya götürür. Zamir ve sıfatı bitişik yazıyorum ama bağlacı ayrı yazıyorum. Burada tabii ki az önce söylediğim gibi yöntemi söyleyeceğim ben de size arkadaşlar. Ki'nin olduğu kelimeye ler ekliyorum. Buraya dikkat. Sadece o kelimeyi okuyorum. Cümlenin tamamını asla okumuyorum. Anlamlı olursa bitişik yazarım. Anlamsız olursa ayrı yazarım. Sınıftakiler, benimkiler. Anlamlı bakın. Sınıftakiler, benimkiler. O zaman ki'yi bitişik yazdım. Tut kiler. Saçma sapan bir şey oldu. O zaman ayrı yazdım. Sendeki kalem benim mi? Cümlesine baktığımda sendekiler anlamlı. Benim yazım kötü, Ahmet'inki güzel, Ahmet'inkiler. Öyle bir baktı ki korktum, baktı kiler. Bakın anlamsız oldu. Ki ilk baştaki mantığımıza dönelim. Sendeki kalem. Hangi kalem? Neredeki kalem? Sendeki kalem. O zaman sıfat bitişik yazdım. Ahmet'inki. Ne demek istiyorum? Ahmet'e ait yazı. Ahmet'in yazısı demek istiyorum. O zaman bitişik yazdım. Öyle bir baktı ki korktum. Öyle bir baktı bir cümle, korktum bir cümle ki iki cümleyi birbirine bağladı. O zaman bağlaç. Burada bir istisnamız var. Bağlaç olduğu halde bitişik yazılan ki'ler var. Onu da son bahçemi olarak kodladık. Sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, eğer ki, meğer ki ve illaki. Ki ile ilgili anlatacaklarımız da bu kadar arkadaşlar. Devamı geliyor.
Kısaltmalarla devam ediyoruz. Kısaltmalarda 3 maddede bitiriyoruz bu işi. Çok basit. Birinci maddemiz şu. Hangi kısaltmaya nokta getireyim? Hangi kısaltmaya getirmeyeyim? Diyorum ki kısaltmanın tamamı büyükse, yani tamamı büyük harflerden oluşuyorsa veya kısaltma uluslararası bir ölçü birimi ise metre, santimetre, mililitre, litre gibi, eğer böyle bir durum varsa nokta yok. Bu iki durum yoksa nokta var. TDK tamamı büyük, o zaman nokta yok. M yani metre uluslararası bir ölçü birimidir, nokta yok. Kilogram uluslararası ölçü birimi, nokta yok. TÜBİTAK tamamı büyük, nokta yok. Doktor içerisinde küçük harf var ve uluslararası ölçü birimi değil. O zaman nokta var. Profesör içerisinde küçük harf var ama uluslararası ölçü birimi değil. O zaman nokta var. Burada sadece iki tane istisnamız var. Tamamı büyük olmasına rağmen nokta olanlar var. İki tane. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe. Bunlar büyük olduğu halde nokta kullanılır. Bunlar istisnadır. İkinci maddemiz şu. Kısaltmaya bir ek getirdiğimde gelen ek kısaltmanın açılımına göre mi gelsin? Yoksa gelen ek kısaltmanın okunuşuna göre mi gelsin? Eğer diyorum ki tamamı büyükse, kısaltmayı oluşturan harflerin tamamı büyükse okunuşuna göre. Mesela TDK Y tamamı büyük okunuşuna göre getirdim. TÜPRAŞ A tamamı büyük okunuşuna göre getirdim. TOPDA tamamı büyük okunuşuna göre getirdim. İçinde küçük harf varsa açılımına göre. Nedir o? Doktor içerisinde küçük harf var ve açılımına göre. DRY demedim dikkat ederseniz. Doktora. KGD değil, kilogramda. Ekleri ayırmak için kesme işareti kullanayım mı, kullanmayayım mı? Nokta varsa kesme yok. Prof nokta var. O zaman kesmeye gerek yok. Profesörü. Ve benzeri nokta var. O zaman kesmeye gerek yok. Ve benzerini. Nokta yoksa kesme var. TDK nokta yok. O zaman kesme var. TDK'ye. TBMM nokta yok. O zaman kesme var. TBMM'de. Burada arkadaşlar size bir ipucu, bir istisna. Numara kelimesinin kısaltılması no'dur. İçerisinde küçük harf vardır. Ama küçük harf olmasına rağmen bunu açılımına göre değil okunuşuna göre getiriyoruz. Yani numara değil no olarak okuyoruz. No'ya. Burada bir şey daha var. Bu no kelimesinde nokta var. Nokta olduğuna göre kesme yok. Tekrar ediyorum. İçerisinde küçük harf olmasına rağmen açılımına göre değil kısaltmaya göre getiriyorum. Ve kısaltmaya göre getirmeme rağmen nokta kullanıyorum, kesme kullanmıyorum.